Gen klonlanması sırasında yapılan işlemlerden hangilerinin restriksiyon enzimi ile gerçekleştirildiği istenmektedir? Arkadaşlar, gen klonlanması sürecinde genin bulunduğu D N A ile bu genin aktarılacağı vektör D N A aynı restriksiyon enzimi ile kesilmektedir. Dolayısıyla restriksiyon enzimi elde edilen D N A'da istenilen geni kesecektir. Bu genin arkadaşlar aktarılacak D N A, organizmanın D N A'sına birleştirilmesini ise ligaz enzimi yapar. İstenilen genin bulunduğu D N A'nın saf olarak elde edilmesinde veya bu D N A'nın alıcı hücreye aktarılmasında arkadaşlar bir enzim etkinliği söz konusu değildir. O halde sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmalıdır. Verilen çalışmalardan hangisinin insanlığa faydalı sonuçlar doğuran modern biyoteknolojik çalışmalar için örnek oluşturmayacağı istenmektedir? Arkadaşlar, sütten yoğurt, peynir ve kefir yapımı, sirke üretimi, hamurun mayalanması gibi olaylar ile hayvan ve bitki ıslahı gibi çalışmalar klasik ya da geleneksel biyoteknolojik çalışma alanlarını oluşturmaktadır. Modern biyoteknolojik uygulamaları ise tür içi ve türler arası melezleme, yapay yani suni döllenme, poliploidi, gen aktarımı ve klonlama çalışmaları örnek gösterilebilir. Buna göre rekombinant teknolojisi kullanılarak üretilen enzimlerin temizlik ürünlerine katılması ve daha güçlü etkiye sahip deterjanlar üretilmesi gen teknolojisi ile yani modern biyoteknoloji ile sağlanır. Bakterilere insülin sentez geni aktarılarak şeker hastalığının tedavisinde kullanılan insülin hormonunun bakteriler tarafından üretilmesi sayesinde hormon daha kolay ve hızlı üretiliyor ise bu arkadaşlar gen klonlanmasıdır ve modern biyoteknolojik çalışmaya örnektir. Nergis bitkisinin beta karoten üretiminden sorumlu geni pirinç bitkisine aktararak altın pirinç elde edilmesi yine gen teknolojisi yani modern biyoteknoloji. Dil balığından alınan antifreze geninin domates bitkisine aktarılmasıyla soğuğa dirençli, dolayısıyla raf ömrü uzun domatesler geliştirilmesi yine gen teknolojisine örnektir. Ancak dişi at ve erkek eşeğin çiftleştirilmesi sonucu oluşan katır melez olması ve ortam koşullarına daha dayanıklı hale gelmesi bir ıslah, hayvan ıslahı çalışmasıdır. Klasik biyoteknolojik çalışmalara örnek gösterilebilir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.
Verilen ifadelerden hangilerinin söylenebileceği istenmektedir. Arkadaşlar şemayı incelediğimiz zaman klonlama sürecinin özetlendiği anlaşılmaktadır. Buna göre bu yöntem verimli hayvan ırklarının ya da nesli tükenme tehlikesi altında olan hayvanların özelliklerinin korunarak çoğaltılmasına imkan sağlayabilir ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar klonlama ile örneğin dişi koyunun vücut hücresinden çekirdek alınmış, bir başka dişi koyunun yumurta hücresinin sadece sitoplazması alınmış, geri kalan çekirdeği atılmış, bunlar birleştirilerek embriyo dönüştürülmüş, bir başka koyunun rahmine yerleştirilerek klon kuzu elde edilmiştir. Bu klon kuzu arkadaşlar çekirdek hücresinin çekirdeği alınan dişi koyunun genetik ikizidir. Bu dişi koyun nesli tükenme tehlikesi yaşayan bir hayvansa bu şekilde kısa yoldan ve daha arkadaşlar kısa sürede çoğaltılarak koruma altına alınabilir. Dolly çekirdek vericisi koyun ile yumurta vericisi koyunun genlerini taşıyan transgenik bir organizmadır ifadesi yanlış olacaktır. Arkadaşlar klon kuzu denilen Dolly vücut hücresi alınan ve vücut hücresi çekirdeği alınan dişi koyunun genetik ikizidir. Yumurta çekirdeği çıkarılarak sitoplazması alınan dişi koyundan genetik olarak bir katkı arkadaşlar sadece mitokondriyal D N A'dan bir gen almıştır. Ancak bu canlının genlerini veya dış görünüşünü etkileyen bir D N A olmayacaktır. Taşıyıcı koyunun doğal yollardan oluşacak yumurtasıyla Dolly'nin iki kardeş kadar birbirine benzemesi beklenir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Taşıyıcı koyunun oluşturduğu yumurta mayoz üretildiği için farklı bir genetik yapıya sahiptir. Dolayısıyla klon kuzuyla benzer olması beklenemez. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Gen klonlanması süreciyle ilgili verilen açıklamalardan hangilerinin doğru olduğu istenmektedir. Birinci öncüde verilen bu teknoloji günümüzde çeşitli hastalıkların tedavisi için gerekli olan hormon, antibiyotik ve antikorların üretimi amacıyla kullanılmaktadır ifadesi doğru olacaktır. Örneğin insanlarda insüline şifre veren gen insanların D N A'sından alınarak bakterilere aktarılmış. Bakteriler bu geni kullanarak insülin hormonu üretmiştir.
Rekombinant D N A molekülleri farklı canlılara ait D N A parçalarının birleşmesiyle oluşan yeni bileşimli D N A molekülüdür ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar, insan D N A'sından alınan bir bölge ile bakteri plazmiti birleştirilerek elde edilen D N A rekombinant D N A'dır. Burada insan ve bakteri genomları birleştirildiği için farklı canlılara ait D N A parçası birleştirilmiştir ifadesi doğru olacaktır. Çalışma belirli bir proteini elde etmek amacıyla yapılmışsa, rekombinant geni kabul eden bakterinin aktarılan yabancı geni ifade etmesi, yani protein üret-, ürünlere dönüştürülmesi gerekir ifadesi de doğru olacaktır. Örneğin arkadaşlar, insülin hormonu üretiminden sorumlu gen bakteriye aktarılmış. Bakteri arkadaşlar bu geni kullanmak suretiyle insülin hormonundaki proteini yani ürünü üretmiştir. Prokaryot ve ökaryot kökenli farklı D N A parçaları ligaz enzimiyle birleştirilerek tek bir molekül haline gelebilir ifadesi de doğru olacaktır. Arkadaşlar bu süreçte genlerin kesilmesi restriksiyon, birleştirilmesi ligaz enzimiyle sağlanır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Verilen çalışmalardan hangilerinin genetik mühendisliği çalışmalarından faydalanılan biyoteknolojik üretim için örnek oluşturmadığı istenmektedir? Birinci öncüde verilen iki farklı bitkiye ait yapıların aşılama ile tek bir bitkide bir araya getirilmesiyle farklı bitkilere ait istenilen özelliklerin bir bitkide birleştirilmesi arkadaşlar, bitkilerde kullanılan eşeysiz üreme çeşitlerinden vejetatif üreme şeklidir. Burada arkadaşlar bir genetik mühendisliği çalışması yoktur. Doğal yollarla üretimi uzun süren ve buna bağlı maliyetli olan bitkilerin doku kültürü yöntemiyle daha hızlı ve ekonomik olarak üretilmesi yine bir genetik mühendisliği çalışması sayılamaz. Arkadaşlar doku kültürü bitkilerdeki eşeysiz üreme çeşitlerinden vejetatif üremenin bir şeklidir. Bitkiden alınan bir parça laboratuvarda hormonlar ve steril ortamda geliştirilerek daha kolay ve hızlı üretilmektedir. Hayvansal organizmalara özgü olan belirli niteliklerin bitkilere aktarımı ile elde edilen transgenik bitkilerin olumsuz çevre koşullarına karşı daha dirençli hale gelmesinde arkadaşlar gen nakli, dolayısıyla genetik mühendisliği çalışması uygulanmıştır.
Gübrelerin içeriğinin uygulanacağı bölgenin toprak yapısına göre uygun nitelikte üretilmesiyle bitkilerin gelişiminin hızlandırılması yine bir gen naklinin yapıldığı, yani genetik mühendisliği çalışmasının uygulandığı bir örnek olamaz arkadaşlar. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır. Verilenlerden hangilerinin kök hücre olarak kullanılabileceği istenmektedir? Arkadaşlar kök hücre yenilenme gücü yüksek olan, vücut içinde ve uygun koşullar sağlanırsa laboratuvar ortamında sürekli bölünebilen ve birçok hücre tipine dönüşebilen farklılaşmamış hücrelerdir. Kök hücreler embriyo, göbek kordonu ve yetişkin bireylerin arkadaşlar kemik iliği, deri ve yağ dokularından elde edilebilmektedir. Buna göre fetüsün olgun alyuvar hücrelerinden arkadaşlar kök hücre eldesi yapılamaz. Ancak morula evresindeki embriyonun blastomer hücrelerinden embriyonik kök hücre, yetişkin bireyin kemik iliği hücrelerinden arkadaşlar yetişkin kök hücresi, göbek kordonu hücrelerinden ise kordon, göbek kordonu kök hücresi elde edilebilmektedir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır.